Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan Çalışkan. Bugün sizlerle birlikte Star Wars Galaxy of Heroes oynayacağız. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız ben çok çok iyiyim. Evet arkadaşlar, bugün yine karşınızda bir Star Wars Galaxy of Heroes videosuyla bulunmaktayım. Sözünü verdiğim üzere Finalizer etkinliği geldiği için bugün ben Finalizer'ı 5 yıldız yaptım ve sizlerle birlikte Supreme Leader Kylo Ren'in farmına başlayacağız. Şöyle hatta göstereyim size. Bugün Finalizer'ı 4 yıldız açtım. Daha sonra 6000 kristal vererek 5 yıldız yaptım ki Supreme Leader Kylo Ren'in tüm gereksinimlerini karşılayalım. Şöyle daha önce hiç gitmemiş olanlar için Supreme Leader'a ya da gitmek isteyenler için bir rehber olması açısından Supreme Leader'ın hangi karakterleri istediğine bir bakalım. Öncelikle 85 olmanız gerekiyor arkadaşlar herhangi bir Galactic Legend'ı açmak için. Daha sonrasında bakın burada Kylo Ren maskesiz, ilk düzen fırtına askeri, ilk düzen subayı, Kylo Ren, Yüzbaşı Phasma, ilk düzen infazcı, Gazi Kaçakçı Han Solo, Sith Trooper, ilk düzen özel kuvvetler TIE pilotu, General Hux, ilk düzen TIE pilotu, İmparator Palpatine. Bu saydıklarımın hepsi karakter ve şu yanda gördüğünüz rölik gereksinimlerini istiyor sizden ve son olarak da Finalizer'ı 5 yıldız istiyor. Şimdi bu oyunda varken onu da göstermek istiyorum. Sanırım çok az günü kaldı. Şöyle en sona gidelim. Geçtim galiba. Aynen burada. Bakın arkadaşlar, bu paketin 3 gün 21 saati kaldı. Diğer paketler bende görünmüyor. Çünkü ben zaten o karakterlere veya gemilere halihazırda sahibim. Bunun görünmesinin sebebi de arkadaşlar sadece Han Solo'nun Relic 5 olmaması. Han Solo'nun Relic 5 olsa bu pakette görünmeyecekti. Şimdi arkadaşlar bu paket 319 TL karşılığında gördüğünüz 11 karakteri size sunuyor. Ve bu 11 karakter tamamen az önce saydığım karakterlerin aynısı. Relic seviyeli olarak bazıları daha aşağıda kalıyor. İstediği Relic seviyelerinden bahsediyorum. Orada mesela örneğin Kylo Ren maskeli ve maskesiz Relic 7 isteniyordu. Burada Relic 5. Ama onun karşılığında da örneğin pilotlar, şu TIE pilotu ve Special Forces TIE pilotu Relic 3 isteniyor. Ama burada size Relic 5 veriyor. Bazı karakterler Relic olarak aşağıda, bazıları yukarıda. Ve son olarak tabii ki de aydınlık taraf, tek aydınlık taraf karakteri olan buradaki Han Solo'yu size veriyor. Burada eğer siz bu paketi alırsanız yapmanız gereken aslında kaç? 3 veya 4 kısım kalıyor. Maskesiz Kylo'yu 7 yapmak, Kylo Ren'i 7 yapmak, daha sonra İmparator Palpatine'i 7 yapmak. Ne yazık ki bu paketlerden Palpatine gelmiyor. Onu kendinizin yapması gerekiyor. Ve son olarak da Finalizer'ı 5 yıldız açmak. Şu an bende olduğu için dediğim gibi gösteremiyorum ama bunun iki katı fiyatında işte ne kadar yapıyor? 740 lira falan sanırım. Değerinde bir paket var. Finalizer paketi var. Onu aldığınız zaman sizin Finalizer'ı açmak için gerekli olan gemilerinizi veren bir paket sunuyor. Hatta şurada bakın Finalizer eventi de var. 21 saat sonra gidecek.
Burada bakın aynen karakterleri gösteriyor. TIE Advanced, Slave One, TIE Silencer, Boba Fett, Bossk'un gemisi Houndstooth, Kylo Ren'in komuta mekiği, ilk düzen TIE Fighter ve Cad Bane'in gemisi size veriliyor. Zaten bunları aldığınız zaman direkt buranın farmına başlayabiliyorsunuz. Yani paketi alırsanız direkt 4 yıldız Finalizer açıyorsunuz. Eğer kristaliniz varsa benim gibi sıfırlayıp 5 yıldız yapıp hemen Kylo Ren'in farmına başlayabilirsiniz. Tabi diğer gereksinimleri karşıladıysanız. Bu da böyle bir bilgilendirme olsun arkadaşlar. Gitmek isteyen arkadaşlarımız için ufak bir rehber niteliğinde olacağını düşünüyorum. Şimdi daha sonra bu gereksinimleri karşıladığınızı varsayalım. Bu şekilde hepsini yaptınız. Artık farm'a başlayabiliyorsunuz. Ama burada şöyle bir mekanik var arkadaşlar. Hatırlıyorsanız biz karakterlerimizi enerjiyle kasıyorduk. Günlük enerji, kantin enerjisi, filo enerjisi. Buradaki Galactic Legend'ları kasmak için de karanlık taraf parası ya da aydınlık taraf parası kullanıyoruz. Bunlar sizin karakterinizin türüne göre. Örneğin mesela Rey'i açmak istiyorsanız veya aydınlık taraf bir karakter açmak istiyorsanız aydınlık taraf parası kullanırsınız. Peki bu nereden kasılır? Zaten üstünde belirtiyor ama biz yine gidip görebiliriz. Galaktik Efsane görevlerini başlatmak için kullanılır diyor. Karanlık taraf harekat görevlerinden alınabilir. Şimdi burada iki seçeneğiniz var. Yani eğer gittiğiniz karakter veya Galactic Legend karanlık tarafsa bu karanlık tarafa gelip mesela bakın burada bir verdiğini görüyorsunuz. Burada savaştığınızda mesela alabilirsiniz. Ama benim size naçizane önerim Kyrotech farmlayın arkadaşlar. Neden? Çünkü Kyrotech zaten Galactic Legend'ları açmak için çok fazla istenilen bir ekipman. Bu nedenle buradaki enerjinizi böyle hiçbir işinize yaramayacak ekipmanlara harcamak yerine biraz daha fazla verin. Mesela 10 verin. Ama gidin Kyrotech kasın. Buranın Kyrotech'i neredeydi? Hemen bir ona bakayım. Hemen şöyle bulursam 7'deydi diye hatırlıyorum ama başka bir yerde de olabilir. Bunun daha kolay bir yöntemi var. Size onu göstereyim. Böyle tek tek aramaktansa. Birçok karakter Kyrotech istiyor. Bazıları son seviyeden önce istiyor. Bir de her karakter arkadaşlar 12. donanım seviyesindeyse en az minimum 100 Kyrotech ister. Bu minimumdur. Yani 13'e atmak için en az bakın 100 Kyrotech istiyor burada. 50 çarpı 2'den. Ama böyle tek tek Kyrotech'leri aramak yerine böyle çifter çifter bazı karakterler güçlü oldukları için Kyrotech isteyebiliyor. Bunların üstünden kolayca bulabilirsiniz. Mesela ben bu Kyrotech'in karanlık taraftan farmlandığını biliyorum. Bu nedenle şuraya geliyorum. Bakın 8A'ymış nodu da. Mesela ben şu an geleceğim. Burada bütün Kylo Ren etkinliği boyunca bütün enerjilerimi buraya ayıracağım. Hem Kyrotech farmlamış olacağım hem de karanlık taraf parası. Hatta şöyle 5 tane yapalım. 50 enerjimiz var. Bakın 5'te 3 geldi mesela 110 oldu. Bu şekilde karanlık taraf parasını biz farmlıyoruz.
Bunu da anlattığımıza göre o zaman isterseniz gelin artık Tier 1, Tier 2, Tier 3 diye geçelim. Şimdi yine ayrıntılarından bahsedeceğim ben size bunların. Tier 1 arkadaşlar 8 kere yapılabiliyor. 15 şey istiyor sizden, karanlık taraf parası istiyor her girişiniz için. Daha sonra işte burada bazı bilgiler veriyor ve biz buraya her girdiğimizde her giriş için 10 tane Kylo Ren parçası alacağız. Ve daha sonra Kylo Ren'i açacağız. İkinci notta da yine 4 kere yapılıyor ve 25 parça veriyor. Ve üçüncü tier'de de şöyle 3 kere yapabiliyoruz ve 50'den 150 parça gelecek. Her birini ben size tek tek göstereceğim ki hepsini hatasız yapın. Çünkü burada eğer yenilirseniz arkadaşlar ne yazık ki telafisi yok. Bu nedenle tekte yapmak zorundayız. Yoksa paralar yanıyor. O zaman arkadaşlar hadi Tier 1'den başlayalım. Şöyle savaş diyelim. Şimdi buraya girmeden önce arkadaşlar unitleri hangi karakterlere kullanacağımızı göstereceğim. Daha sonra bu karakterlerin modlarını, hızlarını, HP'lerini, saldırılarını falan göstereceğim ki sizin için de bir aklınızda fikir olsun. Şimdi General Hux'ı kullanıyoruz, Sith Trooper'ı kullanıyoruz ve iki tane pilotumuzu kullanıyoruz. Burada şöyle size göstereyim hangi modlarla, hangi hızlarla girdiğimi. Kylo Ren'in modları olarak arkadaşlar hız, sağlık, sağlık, sağlık bunları kullandım. Burada zaten primary statlar, ana statlar değişmiyor biliyorsunuz. Şöyle 110k canı, 64k koruması, 253'te hızı var Kylo Ren'in. Zeta olarak arkadaşlar burada bazı Zeta'lar önemli. Bu 3 tier yapabilmek için iki tane Zeta aslında yeterlidir. Bir tanesi Yüce Lider Kylo Ren. Daha doğrusu bizim maskesiz Kylo Ren. Burada Yüce Lider'e dönüşüyor. Onun liderlik özelliğini vermeniz gerekiyor Zeta olarak. Faça'ya da tabii ki de verebilirsiniz. Ama hani gerekli değil. Ama daha sonrasında verebilirsiniz. Güzel bir Zeta'dır kendisi de. Daha sonra ikinci Zeta'mızda General Hux'ın arkadaşlar sanırsam tükenmeyen hırs olması gerekiyor. Bu iki Zeta'yı verirseniz diğer Zeta'lar gerekli değil. Ben pilotlardan bir tanesine vermiştim ama o tamamen Omikron verebilmek içindi. Burayla alakası yok yani. Minimum ama o iki Zeta'yı vermeniz gerekiyor. Burada Kylo Ren'e geçemiyor muyuz? Burada geçemedik. Neyse, Kylo Ren'e Zeta'sını verin. Liderlik özelliğini. Hux'a da şu tükenmeyen hırsını verin. O zaman sıkıntı olmayacaktır. Şimdi Hux'ın modlarını gösterelim. Şöyle 64K sağlığı, 77K koruması, 264'te hızı var. Minimum bu hızlarda olsun arkadaşlar. Sıkıntı çıkarmasın. Çünkü rakip takım sizden önce sıra alabilir. Minimum 262, 264 ya bu civarlarda olsun. Öyle aman aman bir modları yok. Yani tamamen öylesine koyduğum modlar. Hux'ı normal olarak kullandığım modlar. Daha iyi modlar takabilirsiniz siz eğer varsa. Etkinlik için bile diğer karakterlerden çıkartabilirsiniz.
Sith Trooper burada önemli çünkü Sith Trooper bizim ana hasar kaynağımız diyebiliriz. Şöyle yine statlarını göstereyim. 62k can, 65k koruma, 230 hız. Ama burada tabii önemli olan hasar. Benim 9k'ya yakın bir hasar var. Burada genelde insanlar hızı kullanıyor. Ama ben çok fazla vurmasını istediğim için Sith Trooper'ın saldırı kullandım. Siz hız kullanabilirsiniz. O size kalmış tamamen. Burada yine kritik hasar. Burada saldırı. Burada da koruma tercih ettim. Ve şöyle hızlıca geçmeyelim, siz de görün. Aşağıdaki statları da. Daha sonra iki tane pilot kalıyor geriye. Bu pilotların öyle aman aman modları yok. Hatta çoğunda hız bile yok. Bayağı kötü modları yani. O yüzden bunlara çok dikkat etmenize gerek yok. Şu şekilde. Son olarak da bunu göstereyim. Şöyle şu şekilde. Modlar bu şekilde arkadaşlar. Karakterlerimizde söylediğim gibi General Hux, Sith Trooper, ilk düzen TIE pilotu, ilk düzen Special Forces TIE pilotu şeklinde olacak. Ve liderde de bizim maskesiz Kylo Ren'imiz var. O zaman Tier 1'den isterseniz başlayalım. Şöyle savaşalım. Güzel bir rehber olacağını düşünüyorum sizler için arkadaşlar. Daha sonrasında 4, 5, 6'yı da çekeceğim tabii ki. Tamam, burada çiviyi yakaladılar falan filan bir şeyler söylüyor. Şimdi dostlar, ilk hedefiniz Finn'i çıkarmak olacak. Öncelikle Finn'i öldürmeniz gerekiyor. İkinci yetenekle başlatıyorum ben saldırıyı. Şimdi burada R'ye stun atacağım ben. R'yi stun'da tutmak istiyorum. R'ye stun atamadık. Sıkıntı değil. Tamamdır. Buraya çıkarttık. Şimdi ikinci hedefimiz direniş kahramanı Poe olmalı. Ben burada avantaj vereceğim. Daha sonra üçüncü yeteneğimi kullanacağım. Ve diğer pilotu çağıracağım yardıma. Şu şekilde. Aynen. Basabildim sonunda. Bayağı bir vurduk. Tamam, sorun değil. Düz vuruyorum. Tekrardan düz vuruyorum. Burada Kylo'ya tur geçirebiliriz aslında. Çünkü durumu kötü görünüyor. BB-8'e stun deneyeceğiz. Aynen. Düz vurdum. Tamam. Burayı da kestik. Burada birazcık zor durumda Kylo Ren. Onu kurtarmamız gerekiyor. Tekrardan düz vuruyorum. Herhangi bir yeteneğim yok. O yüzden yine düz vuracağım. Kylo Ren'i kaybettik. Önemli değil ama. Bazen RNG yanınızda olmuyor. Böyle düz vuruyorum. Herkesi gönderiyorum. Aynen. Daha sonra BB-8 kaldı geriye. BB-8'e tabi stun atabilsem tatlı olurdu ama atamadık. Buff bağışıklığı uygulamaya çalıştım ama olmadı. Düz vuracağım.
Burada göz var üstümüzde ama şöyle bir Sith Trooper'ına sıraya geçiriyorum. Hala yeteneğim gelmemiş. Önemli değil. BB-8'i de stunlayarak başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben R'ye stun atılıyor zannediyordum ama atamadık. Neyse, problem değil. Üstümüzdeki şöyle debuffları temizliyoruz. Birazdan BB-8 ölecektir. Hux'la birlikte çağırabilirsek herkesi. BB-8 stun'da olsaydı, Kylo Ren yaşıyor olsaydı çok daha kolay olurdu bu. Ama dediğim gibi her zaman RNG yanınızda olmuyor. Tamam, burayı bu şekilde aldık. Gördüğünüz Kylo Ren'i kaybettiğim halde kazandık. Ama BB-8'i stun'da tutarsanız arkadaşlar daha garanti kazanabilirsiniz. Ben R'ye stun atmak istedim ama stun'ı yemedi. O zaman şöyle ikinci tier'a geçelim. İkinci tier'ın fiş bedeli 30. Karanlık taraf parası yani. 4 kere yapılıyor. Burada yine benzer bir takım var aslında. Sadece birkaç karakter değişik. Şu ikinci tier'la başlıyorum. Yine aynı karakterleri kullanacağız. Daha şöyle Sith Trooper'ı koyalım, sırası bozulmasın. Şu şekilde yine aynı karakterler. Buraya da saldırıyorum. Aslında buradaki taktiğimiz de çok değişmeyecek. Yine aynı olacak. Yine arkadaşlar önce Finn'i çıkaracağız. Daha sonra Poe'yu çıkaracağız. Yapabiliyorsak Zori'yi ama yapamıyorsak da BB-8'i çıkaracağız sıra olarak. Yine herkesi ben gönderiyorum buraya. Tek 7 bile süper. Şimdi burada Zori'yi de stunlayabilirsiniz. BB-8'i de ama demin gördüğünüz BB-8 ne kadar kanser. O yüzden ben BB-8'i stunlayacağım. Ve daha sonra Poe'ya devam edeceğim. Avantaj veriyorum herkese. 2'ye atacağım. Çok güzel. Buff bağışıklığı uyguladım. Artık görünmezlik kazanamaz. Zori ile birlikte. Çok az kaldı. Bu onu öldürecektir. Süper. Şimdi burada Zori'ye devam edebiliriz. Ben tekrardan avantaj verebilirim. Ama ben Kylo Ren'i temizlemek istiyorum ki stun atabilelim. BB-8'e devam edeceğim. Düz vuruyorum. Düz vuruyorum. BB-8 görünmez oldu. Artık Zori'ye döneceğim. Düz vuruyorum. Hala düz vurmaya devam ediyorum. BB-8 artık açıkta ama ona vurmak istemiyorum. Çünkü counter atak yapabilir. O yüzden buraya devam edeceğim. Artık BB-8 açıkta. Ona vurabiliriz. Böyle kaçacak düz vuruştan ama BB-8 de öldü. Üstümdeki debuffları temizliyorum ve son olarak da Zori'yi kesiyorum. Burası çok daha kolay oldu. Her zaman arkadaşlar önce Finn'i, sonra Poe'yu, daha sonra da BB-8'i eğer çıkarabiliyorsanız çıkarın. İlk tier'de de siz Rey yerine BB-8'i stun atabilirsiniz. Daha güvenli olacaktır bu şekilde.
Şimdi geldik son tier'a. Son tier'da da arkadaşlar 60 karanlık taraf parası istiyor bizden. 3 kere yapabiliyoruz. Ve sadece Kylo Ren'le savaşıyoruz burada. Aslında burası en kolay tier diyebilirim. Sadece bir taktik var. Onu hep uygulamak gerekiyor. Onun haricinde gerçekten çok basit burası. O zaman savaşalım ve gösterelim nasıl olduğunu. Şimdi bu yine tabii filmden bize kesitler gösteriyor oyun. Ve savaşıyorlar. Şimdi dostlar, buradaki taktik şu. Bizim burada belirli bir kombinasyon yapmamız gerekiyor ki kazanabilelim. Şimdi normalde arkadaşlar bizim saldırı turumuz 2, 1, 3, 1 şeklinde olmalı. Çünkü burada bazı yetenekleri doğru kullanmamız gerekiyor ki Rey'i yenebilelim. Normalde bizim saldırı pozisyonumuz önce ikinci yeteneği atmak, sonra düz vurmak, sonra birinci yeteneği atmak, sonra tekrar düz vurmak, daha sonra üçüncü yeteneği atmak, yine düz vurmak ve en son birinci yeteneği vurmak. Ve bu şekilde rakibin bir canını götüreceğiz. Ama bir istisna hariç. Eğer rakibin kafası şu şekilde karışıksa, soru işareti varsa her zaman biri basın. Ben şu an biri basacağım. Düz vuracağım. Ve komboya baştan başlayacağım. 2'ye attım. Düz vuruyorum. 2'ye atmıştık değil mi? Daha sonra düz vurduk. 1'e atıyoruz şimdi. Tekrar düz vurduk. Daha sonra 3'e atıyorum. Tekrardan düz vuruyorum. Ve 1'e basıyorum. Ve bu şekilde bakın hamleyi kaçırdı ve biz bir canını aldık. Tekrardan komboya baştan başlayacağız. 2 düz vurduk. 1 düz vurduk. 3'e basıyoruz. Tekrardan düz vurduk. Ve tekrardan 1'e basıyoruz. 3 olduğumuzda bu rakibi yenebiliyoruz. Sadece canını götürebiliyoruz. Ve gördüğünüz bakın 3 olduk. Tekrardan savaşa başlıyoruz. Combo çok basit arkadaşlar. 2, 1, 3, 1. Her zaman bu komboyu tutturmaya çalışın. Onun dışına çıkmamaya çalışın. Tekrardan başlıyorum. Bakın 2'yi attım. Düz vuruyorum. 1'e basıyorum. Tekrardan düz vuruyorum. 3'e basıyorum. Düz vuruyorum. Ve tekrardan 1'e basıyorum.
Bitmedi. 3 olmadık. O yüzden tekrardan komboya devam ediyorum. 2, 1 ve gördüğünüz gibi burada bir canını daha düşürmeyi başardık. Tekrardan devam ediyoruz. 2, düz, 1, tekrardan düz, 3'e bastık. Tekrardan düz vuruyoruz. 3'e 60 mıydık? Unuttum şu anda. Atmadık galiba. Komboyu bir an kaçırdım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ve bu şekilde aynen tekrardan geldi. Ve bu şekilde yendik arkadaşlar. Sonda sadece bir komboyu unuttum. Ama söylediğim gibi 2-1, 3-1 şeklinde yaparsanız kazanırsınız burayı. Önemli olan komboyu tutturmak. Komboda nerede kaldığınızı unutmamak. Şu şekilde 50 parçada geldi. Totalde arkadaşlar buradan 80 parça. Çünkü 8 kere yapacağız burayı. Burayı kaç defa diyordu? 4 defa. Buradan 100 parça. 25 her biri için. Ve son olarak buradan da 3 defa yapacağımız için 50 parçadan 150 parça, totalde 330 parça bizim olacak. Ve Kylo Ren'i biz açacağız. Gördüğünüz gibi benim karanlık taraf param bitti. Bu nedenle daha fazla yapamıyorum. Ama ben bu tierleri yaptıktan sonra artık 4'ü, 5'i ve 6'yı da sizlere göstereceğim. Kylo Ren'i açtığımız zaman tabii ki de zetalarını, yeteneklerini, modlarını falan full takacağız. Bu hangi modlar olacak? İşte ekipmanları nereye kadar gelişecek? Bunların hepsini bir sonraki Kylo Ren'in artık etkinliğinde hep birlikte göreceğiz. Zaten modlarını da ben çoktan hazırladım. Ekipmanlarını dahi hazırladım. Açtığım gibi Relic 7'ye basacağım. Onu belki size videoda gösteririm ya da 4-5-6 için fiş biriktiririm. O zaman gösteririm. Artık o tamamen duruma göre değişecektir. Evet arkadaşlar, Supreme Leader Kylo Ren'in Tier 1, Tier 2, Tier 3 eventi bu şekildeydi. Ben bunları dediğim gibi karanlık taraf parası topladıkça yapacağım ve Kylo Ren'i açtıktan sonra 4'ü, 5'i ve 6'yı da gösteren bir video atacağım. O da umarım sizin için eğitici, güzel rehber niteliğinde bir video olacaktır. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu arada videoyu kapatmadan önce aklıma geldi, onu söyleyeyim. Büyük Arena'da arkadaşlar birinci olduk. Gerçekten 4 kişinin de 2 zaferi vardı. Ama biz seçildik, yani birinci olduk. Çünkü 4 kişi de 2 zaferdi. Ben de dahil, ama onların arasından Biz birinci olduk. Çok güzel oldu. Güzel kristal geldi. Güzel zeta falan diğer malzemelerden verdi. Bayağıdır ihtiyacım vardı bunlara. Çünkü hep 8. olup duruyorduk. Artık Kylo Ren'le birlikte Chrome'da tutunuruz bence diye düşünüyorum. Zaten diğer paketlerde geldiği için Lightspeed Bundle'lar. Onlar da bize bayağı katkı sağladı. Bu nedenle Chrome'da kalmaya başaracağız. Artık bir üst lig belki olabilir ama çok çıkmayı istemiyorum. En azından hesap biraz daha gelişsin. İkinci bir Galactic Legend'ı açalım. Anca o zaman diye düşünüyorum. O zaman arkadaşlar ben videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Eğer kanala hala abone değilseniz bir abone olursanız, videodan da keyif aldığınız takdirde bir beğeni bırakırsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden abonelikler ve beğeniler için çok çok teşekkür ediyorum. Ve önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.